Arkadaşlar, yine kanalımızda beraberiz. Serrer Elektromekanik kanalından sesleniyorum. Bu görmüş olduğunuz LED ekran paneli kırık. Ben onu çıkarttım. Televizyonu bir ışık haznesi olarak kullandım. Şimdi onu size göstereceğim. Siz de yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi bir ışığımız oldu yani. Bakın. Gördünüz mü? Ne kadar aydınlık. Mükemmel. Şimdi ışık yok. Şimdi bakın. Evet, her yer aydınlık. Artık büyük bir ışık haznemiz var. Floresanımız var. Her yeri aydınlatıyor bakın. Bakın tekrar göstereceğim size. Şu an karanlık. Evet. Gördüğünüz gibi. Panel 3000 lira, 2500 bandında. Yani taksanız değmeyecek. Onun için floresan olarak kullanalım. Eğer böyle LCD ekranlarınız varsa bunu değerlendirebilirsiniz. Beni beğenmeye devam edin. Kanalıma abone olun. Yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim.